Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyorduk? Ne yapıyorduk?
Evet.
He, aklıma geldi, aklıma geldi. Şimdi sizlerle birlikte bir tane film oluşturmaya çalışacağız. Tamam mı? Bakalım. Bakacağız. Bakacağız. Nasıl bir film olacak? Şimdi film başlasın. Filmin adı Kurtlar Vadisi. <laughs> Ben bir kurtum. Dur şu kırmızı şeyim. Oğlum ben niye bunu kırmızı şey yiyemiyorum? Lan o mu gitmedi? Neyse. Oy. Nasıl zıplıyorum ama? Kapat.